Avrupa Şampiyonası yolunda önemli bir galibiyet. Samsun'da seyircimizin önünde güzel bir galibiyet elde etti milli takımımız. Penaltı kaçırdık. Gollerimiz, iki golümüz de VAR tarafından iptal edildi ama bırakmadılar arkadaşlarımız. İyi mücadele. Umut Nayır'la ilk gol. Ondan sonra Arda Güler'in harika bir golü ve müthiş bir sonuç bize göre. İnşallah bundan sonraki süreçte de milli takımımıza başarılar diliyoruz. İhtiyacımız vardı böyle bir sürece çünkü Avrupa Şampiyonası yolunda da önemli adımlar. Dolayısıyla bu galibiyetimizi milletimize armağan ediyoruz. Sporcularımıza konuştuk, görüştük. Başarılar diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da onları tebrik etti. Ve güzel bir galibiyet. Hayırlı olsun diyorum.
Bu galibiyet Türk milletine armağan olsun. Samsun'a lider olarak geldik. Lider olarak dönüyoruz. Ben Sayın Gençlik ve Spor Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadı. Samsun halkına çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimize, Sayın Vekillerimize, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Stadı bize hazır hale getirdiler. Gerçekten çok güzel bir stat, ambiyans çok güzeldi. Bütün taraftarlarımızın elinde Türk bayrakları. Galler'den gelen 1300 tane taraftar vardı. Onlara da çok güzel ev sahipliği yaptık. Ve bu Galler galibiyeti liderliğimizin devam etmesi yönünde inşallah bundan sonra Adana'da Ermenistan'la oynayacağız. O maçı da yenersek liderliğimizi yine devam ettiririz. Avrupa Şampiyonası yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Sayın Bakanımızın bahsettiği gibi biraz şanssızla başladık. İki tane golümüz sayılmadı. Penaltıyı maalesef kaçırdık. Ama sonu güzel oldu. Allah'a çok şükür. İnşallah Allah'ın izniyle bundan sonra da en güzel bir şekilde Avrupa Şampiyonası'na gitmek için emin adımlarla ilerleyeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.